Silikon, levhanın üzerine kurulacak minyatür bir elektrik devresinden izole edilmiş olur. Ama devre kurulmadan önce levha iletken bir maddeyle kaplanır. Bu iletken maddenin kalınlığı 1 mikrondan daha azdır. İnsandaki tek bir saç teli bundan 100 kat daha kalındır. Bir robot yardımıyla üzerine ışığa duyarlı reçine yapıştırılır. Reçine ışığa maruz kaldığı zaman kimyasal bir tepkimeye girer. Teknisyenlerden biri levhanın üzerine bir kalıp koyar. Kalıbın şekli devreye uyacak şekildedir. Fotoğraf çektiğinizde silikon levha ışığa maruz kalır ve elektron üretmeye başlar. Levha elektronları kamera işlemcisine taşır. Burada bilgi okunur ve görüntüye dönüştürülür. Gördüğünüz makine kalıpta duran levhayı ultraviyole ışığına maruz bırakıyor. Reçine devre tarafından korunur ve sağlam kalır. Ayrıca altındaki iletken tabaka da bozulmamış olur. Devrenin dışında kalan reçineli bölgeler parçalanır ve belirli kimyasallarla duyarlı hale gelir. Bir sonraki adım levhayı bu kimyasallarla spreylemektir. Sprey reçineyi eriterek altındaki iletken tabakayla temas eder. Teknisyenler levhadaki devrenin tamamı oluşana kadar 13 ila 30 kez bütün bu süreci tekrar ederler. Daha sonra levhanın çıplak kalan kısımlarını yok etmek için levhayı asidin içine batırırlar. Böylece levhanın üzerindeki iletken maddeden geriye sadece gerçek devre kalır. Yani asidin değmediği reçine kaplı bölgeler. Bir sonraki aşamada tortulardan kurtulmak için sıradan musluk suyuyla durulanır. Sonra musluk suyundan kalan tortuları temizlemek için arıtılmış suya batırılır.